Şeyde daha böyle şekilli duruyor.
Yapıyor saçtan jöle falan sürüyor.
من أولادنا عالما صالحا ولا تسلط علينا ظالما. اللهم زد ولا تنقص نعمة كثيرة.
Evet, bugün e, Bismillah e, ilk antrenmanımıza başladık. otuz Haziran itibariyle e, burada dokuz günlük bir e, çalışma programı hazırladık. E, ayın dokuzunda e, sabah yapacağımız antrenmandan sonra e, birkaç günlük bir izin, iki günlük izin düşünüyoruz. Ayın on ikisinde e, Bolu'da toplayacağız takımı. Orada da e, iki haftaya yakın bir antrenman programı, çalışma programı. Ondan sonra e, bir izin aralığı da oyuncuların istirahat edeceği, dinleneceği bir izin aralığı. Arkasına tekrar Çorum'a geleceğiz. Bizi iyi günde değil de kötü günde de bizim e, gelebileceğimiz noktayı öngörüp bizi koşulsuz destekleyen e, taraftarlara e, geçen sene yaptıklarımızın üstüne koyarak devam etmek istiyoruz. Yani bu bilinçle hazırlanıyor, hazırlanacağız bu seneye de. E, dün yaptıklarımızın üstüne koymak durumundayız. Yani hem e, ben ve ekibim, hem kulübümüz, e, hem de taraftarlarımız tabii ki sabırla beklemeyi bilen bir taraftar ama e, bir taraftan da e, bu yaptığımız başarıyla alakalı yetinmeme üzerine bir plan ve program içinde e, çalışacağız. E, ama e, her zaman şunu söylüyoruz. Biz peşin ve peşin hiçbir şey kabul etmiyoruz. E, herkes de her sahada oynayabilecek mentalitemiz var. Fiziksel gücü oluşabiliyoruz. E, oyun planlarımız oluyor ve bunları oyunculara yönlendiriyoruz, aktarıyoruz ve devam ediyoruz. Onlardan da bu geri dönüşü e, çok şükür bugüne kadar yedi sene oldu. E, e, hep aldık. E, bu seneki temennimiz de e, bu. E, peşinden hiçbir şey kabul etmeyeceğiz. Bakın geçen sene de bunu söylüyorduk. Sezon bittiğinde konuşuruz diye. Çok güzel bir yarı final oynandı. Hani aslında mağlup olmadan elendiğimiz bir yarı final oynandı. Bazı talihsizlik yaşadık ama O anlamda da kendi gelişimimizi sağlayabilme açısından da orayı da unutmak zorundayız yani. E, hatalarla e, bu iş güzel. Yaptığınız çok güzel hareketlerle bu iş daha sizi karakter e, sahibi bir hale getirebiliyor. E, biz de bunları e, üzerine koyarak inşallah yeni sezonda da istediğimiz oyunu e, sahada e, sergilemeye çalışacağız. Ama mücadele gücü olarak, ama coşku olarak, ama sahadaki e, disiplin, organizasyon olarak inşallah bununla da tekrar bu sene e, başarılı oluruz.